Ben bunu görmedim. Yeni mi bu? Birkaç gün önce atılmış. Evet. 17'sinde. Angeles, What's going on? Can you do me a favor? How are you doing? How are you? Good. What's going on today? No, no argument or anything. No tartışıyor musunuz yok diyor tartışma yok diyor. Rosendo. All right. somebody? Nah, ain't myself. Where do you live? You're homeless? Evsizim evet. diyor ben. So, why are you staying right here right now? Okay. Hmm. Benim mahallem diyor. All right. Well, listen. People don't like you blasting the music right here and making this kind of noise. Ya evsiz adam millet aramış demiş ki müziğini falan ayağa açıyor. Sarhoş müziğini falan açmış kimseyi dinlemiyor polisleri çağırmış bu kadar. Alright. I have to have I have to just search you because that's part of my job. Alright do me a favor. Yeah just go turn around for me. Turn around. No get your hands out your pocket. It's cool. I got it. Just turn around for me. Alright. Sadece arayacağız diyoruz o kadar.

Hesap etsene evinin önünde senin bir tane adam oturuyor böyle. Müzik çalıyor. Ne orada yaşıyor ne yetmiyor. Tam kapının önünde. LAPD. LAPD.

Neyse ceketini falan arıyorlar. Acaba ne var? Hmm. <gülüyor> <gülüyor> ha, yukarıdaki adam ki, ha yukarıda birisi var. Şu ortama baksana abi. Ortama mahalleye baksana. Projects bildiğin yani. <laughs> Çöplük ya. No. Pierre doesn't wish to meet. He's trying to get further right now.

Neyse senin kimliğini falan e, koyacağım. Ha tamam. E, kelepçeyi çıkartıyorlar. Gözaltına almışlar. Baktılar bir şey yok falan filan. <laughs> e, kimliğini falan tekrar e, cüzdanına koyup gidecekler. Iris, and grab your stuff. <laughs> Ne oluyor acaba? Bir dakika ya. Merak ettim. Allah Allah. Garip bir şey bu. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane polis var olay yerinde.

herhalde tekrar geri çağırılıyorlar abicim. on 10 dakika önce aradım polis diyor içi karga ha kız kardeşinin erkek arkadaşı

Right now, um, inside her apartment, because he broke down the door. Oh, kapıyı kırmış içeri girmiş. Kapıyı kırmış içeri girmiş. Arkadaşlar, ben polislik yaptığım yıllarda ah, oh, oh, böyle defalarca oluyordu. Gidiyordun, hallediyordun, çıkıyordun. Daha arabana binip bir yer uzaklaşmadan tekrar telefon geliyordu, tekrar gidiyordun. <laughs>

Maalesef. Arkadaşlar görebiliyorsunuz değil mi burada bir şey var? Yani şu anda gördüğüm kadarıyla belinde çıkışlar yok. Hani çıkış mermileri çıkış şey yok mermilerin. Yani gözükmüyor yani o küçük böyle bir noktada bir şekilde gözükebiliyor bunlar. Ee, bu da şey işte, hollow point'lar girip zaten bütün amaç o, mermi girdiği zaman merminin açılması ve içeride durması, o bütün kinetik enerjinin vücutta olması ki kişi daha da çabucak aktif e, e, etkisiz hale gelsin diye. İçeride patlama yapıyor. Hayır, ne patlaması <laughs> Sadece açılıyor. Böyle kanat şey gibi kanat gibi açılıyor mermi. Biraz daha büyük oluyor boyut olarak. <gülüyor> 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 Bıçağı bırak diyor. Yeah, he still okay. has the knife, he still has the knife. <laughs> he still has that knife. Hey, drop the knife. Yeah, drop, the the knife. knife drop the knife, Roxana. Drop the knife! I pulled a little question already. Roger. Do you have for this <laughs> Oha, adam 20 yaşında diyor. Lan bu adam benden yaşlı gözüktü. <laughs> Değil mi? Stay back, stay back. <laughs> Türkiye'de yaşamıştır o adam. <laughs> Geriye ha tamam. 1 2 3 kişi ateş etti evet. Bu şekilde. Vay. Üf. Bakayım Rosendo'ya ne olmuş. Uh, Olivia was struck by gunfire and fell to the ground. Los Angeles Fire Department. Persona. Tamam. Pronounce Olivia this. Oo. Olay yerinde hayatını kaybetmiş arkadaşlar. Olay yerinde. Vay be. Kötü. Çok kötü. Vay anasını satayım. Petruchi, teşekkürler. Fakir fakir Vizontele. Ne dedi bakayım bir dakika.